Evet. Evet, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, çok güzel bir uygulamayla geldim. Yeni bir sohbet uygulaması. Yapay zeka ile birleştirilmiş, aynı zamanda sohbet uygulaması olan bir uygulama. Bu uygulama müthiş ya. Ben çok beğendim. Ben çok beğendim. Şimdi uygulamayı açtığımızda bunlardan biz çıkalım, tamam mı? Şimdi uygulama adı bu. Tamam mı? Bu uygulamasını açıyoruz. Ondan sonra Tinder prensibiyle böyle sağa sola kaydırma var. Tamam mı? Kaydırarak e, da isterseniz alt tarafta e, kalp ikonu veya çarpı ikonu var. Oradan da e, gönderebiliyorsunuz. Tamam mı? Şöyle çarpıya bastığım zaman gidiyor. Yeni bir görsel geliyor. E, yeni kişiler. Tamam mı? Şimdi bak. Dur dur dur. Asıl olaya geleceğim şimdi. Bir dakika. Şimdi burada beğendiğiniz kullanıcıya e, kalp ikonuna basıyorsunuz. Tamam mı? Kalp attınız. Okey. Bu şekilde e, kişileri elediniz. Dislike, like şeklinde. Tamam mı? En son e, bunları belli bir süre veriyor size. Şey, sınır veriyor, pardon, süre diyorum. İşte kaç taneye kadar bilmiyorum. Tam sayısını saymadım. Atıyorum e, elli tane kullanıcıya like attıktan sonrasında artık belli bir e, süresi var. Ne kadardı? E, yirmi dört saatlik süreçte sanırım tekrardan bir daha yenileniyor. Otomatik olarak reklam reklam bir şey izlemenize gerek yok yani. Neyse. Şimdi arama bölümü var. Tamam, burada ilgi alanların bölümünden e, istediğiniz kategoriyi seçiyorsunuz. İlgi alanlarınızı seçiyorsunuz. Ondan sonra e, alt tarafta e, isterseniz hazır şablonlar var. Bunlardan da seçebilirsiniz. Neyse, bunları seçtiniz, yaptınız, tamam mı? Bütün ayarları ayarladınız. Diğer ayarların da ne olduğunu göstereceğim size. Bütün ayarlar derken neyden bahsettiğimi. Daha sonra yapay zeka sizin profilinize uygun olan bütün eşleşmeleri çıkartıyor. Ve e, eşleşme oranı da o kadar yüksek ki e, göstereceğim şimdi onu. Oluştur bölümüne bastığınız zaman burada e, gönderi oluşturabiliyorsunuz. E, evrenler bölümü var. Evrenler bölümü aynı Facebook, e, Instagram, e, Twitter'ın içindeki e, sayfa gibi böyle resimler, videolar, e, işte postlar, paylaşımlar yapabiliyorsunuz. E, paylaşımlara e, yorum, e, beğeni ya da gönderme, paylaşma gibi birçok şeyleri var. Her neyse. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra e, en altta mesajlar ikonu var. Burada mesajlaştığınız kişileri görüyorsunuz. Oraya çok fazla değinmeyelim. Ee, en üstte çan işaretine bastığınız zaman size gelen bildirimleri görüntülüyorsunuz. Burada bildirimlerde neler oldu, neler bitti. İşte bak mesela yorumunu e, beğenmiş. E, ben yapılan bir şeye yorum yaparım. Bu arada e, paylaşılan gönderilere eğer yorum yaparsanız e, oradaki beğenilerden eşleşme oranınız daha fazla artıyor. Bu da ufak bir bilgi. E, üst sol taraftaki bulunan üç e, çizgili olan yere bastık. Tamam mı arkadaşlar? Burada e, bu etkinleştir e, yazan var ya, orası ücretli, işte sınırsız açlık, sınırsız D M vesaire e, durumları var. Ama sınırsıza gerek yok. yirmi dört saat boyunca zaten e, yenileniyor bu. E, belli bir sınır var. Sınıra kadar kullanın. Şahsen ben öyle yapıyorum. Burada e, profilinizle ilgili tüm ayarlamaları yapabileceğiniz bir yer. Bu uygulamanın diğerlerinden farkı ne? Şimdi oraya gelelim. Şimdi burada e, yapay zeka araçlarının birçoğunu kullanarak e, aslında uygulamayı özelleştirmişler. Siz ilgi alanınızı ve e, ilk başta hani e, seçimler yapıyorsunuz ya, normalde uygulamalara ilk kayıt olurken sürekli e, size sorular sorar. E, işte sonra bu sorduğu sorular çok fazla bazılarında işe yaramıyor. Sadece profili oluşturmak için e, yapmanız gerekiyor. Ama burada oluşturduğunuz bütün her şey yapay zeka aracılığıyla size en uyumlu olan kişiyi e, bulup çıkartabilmesi için sorduğu sorular. E, bu soruları yanıtladıktan sonrasında öyle profiller geliyor ki gerçekten böyle cuk diye oturmuş. Arkadaş böyle olur, böyle güzel bir şey var mı ya? Ya gerçekten bütün eşleştirdiği profillere şöyle bakıyorum. Tamam mı? Ben bunu ortalama ne kadardır? E, iki aydır falan kullanıyorum. E, gayet de beğendim. Ha, sınır olmuş olması birazcık e, böyle canımı sıkıyor. Mesela beğeni, daha çok beğeni, daha çok beğeni yapmak istiyorum ama olmuyor. Onun için işte sınırsız almak gerekiyor. Neyse, almadan devam da edebiliyoruz. Yukarıda davet et bölümü var ya. Şuradaki davet et bölümüne bastığınız zaman e, burada bağlantınızı kopyalayacağınız bir yer var. Buradaki bağlantıyı kopyalayıp e, eğer arkadaşınıza gönderirseniz e, daha sonra şey diyor. E, daha fazla arkadaşına ulaşmak için bağlantıyı paylaş. E, bağlantından kaydolan herkes için ikiniz de on dolar değerinde bu altını alacaksınız diyor. on dolar değerindeki aldığınız bu altını da açıkçası gayet e, güzel ve bayağı da işinize yarıyor. O altınları neyle kullanıyoruz? İşte ücretsiz versiyonunda ücretli versiyonun olan işlemlerini altınlardan halledebiliyoruz. Şu an e, bizim e, bir saniye şurada göstereceğim bir şey daha vardı. Çan ikonu var ya, şu e, çanın hemen yanında bulunan bir e, simge var. Bu simgeye bastığınız zaman e, burada farklı diller var. İsterseniz artı butonuna basarak da dil ekleyebiliyorsunuz. Yani her dilde kullanım aslında olanak sağlayan e, bir uygulama. Yapay zeka ile desteklenmiş olmasından dolayı açıkçası e, eşleşme oranlarında ve e, sizin aradığınız kriterlere uygun kişileri bulmanızda e, kolaylık sağlıyor. Uygulamanın iç tarafında bakın mesela bir tane sayfada üst tarafında e, sizin konumunuza ne kadar e, yakın olup olmadığını e, söylüyor. Burada mesela yakınındaki olan kişi, en son ne zaman aktif olduğunu, işte burcunu, ondan sonra seviye bilgilerini gibi gibi görüntüleyebiliyorsunuz. Örneğin şuradan bir kullanıcıya geçelim. Alt tarafına indiğimiz zaman kullanıcının e, bu ayarlar yaparken hani dedim ya size birçok sorular soruyor diye, o sorulara verilen cevapların bir kısmından çıkartılmış yapay zekanın çıkarttığı analizler, işte boyu, yaşı, kilosu, ilgi alanları, eğitim düzeyi vesaire vesaire bunlar yazıyor. Bunları tek tek girmiyorsunuz, bu da çok güzel. Sorulara cevap verdiğinizde otomatikman sizin bir sayfanız zaten oluşuyor. Şimdi eşleşme bölümünden yaptık, tamam mı? Alt tarafta e, ne var? Şurada bir e, ikon var. Buradaki ikon e, hız neydi? E, tam şimdi yanlış telaffuz etmek istemiyorum.
Ee, hani boss olarak gönderilen işte, e, daha çok dikkat çekici içerikte beğeni göndermek için olan şey var ya, o. Ee, birçok aslında böyle şeyleri var. Ama e, burada altınlarıma gireyim. Bakın hani on dolar değerindeki e, altın veriyor demiştim ya. Bu arada benim altınım bin dokuz yüz on olmuş. E, D M göndermek, canlandırmak vesaire diye işte altın şeyleri var. E, sosyal medyada e, paylaşarak yüz altın, e, uygulamaya oy vererek iki yüz elli altın, işte izleme etkinleştirmeyle izin verirseniz bu e, şeylere elli altın gibi. Burada görmüş olduğunuz gibi farklı şeyler var. İsterseniz e, bu arada günlük aşk ödülü diye bir durum var. Bunu e, bakın al bölümü var. Al bölümüne direkt basıyoruz. Tamam mı? Artı birimizi aldık. Bunu her uygulamaya girdiğinizde e, günlük aşk ödülü alabiliyorsunuz. İşte ilk yorum, ilk on e, yorum, e, yoruma yanıt gibi birçok seçenekleri var. Aslında uygulama şu, şu şekilde prensibi. Diyor ki uygulama içinde sen aktif ol diyor. Yapay zeka zaten senin e, aktifliğine göre birçok şeyini e, karşılıyor olacak diyor. Arkadaş davet etmek bu arada bin altın, bu gayet güzel. Ben herkese böyle önüme gelene attım. Tamam, artık insanlar sıkılmıştır bu ne gönderip duruyor diye. Herkesi davet ettim abi. Çünkü niye biliyor musun? Her davet ettiğin kişi de davetini aldığı andan itibaren sana bin altın veriyor. Ve bu altınları e, kullanarak aslında ben uygulamayı iki aya yakın bir süredir ücretli versiyonuymuş gibi ücretsizini kullanıyorum. Bu da müthiş, tadından yenmiyor arkadaş. Ya aslında hem görevleri var. E, görevlerini yaparak kazanıyorsun. Hem yirmi dört saat aktifleşiyor. Hem yapay zeka var. O var bu var derken gerçekten bu uygulamayı çok beğendim ya. Ya çok hoştur ya. Şey, burada ilgi alanı ekledikçe de her ilgi alanını eklemenizde eğer e, elinizde direkt ilgi alanı ekleme bölümüne girerseniz yirmi beş altın veriyor. Sesli çıkartma eklemede de elli altın veriyor. Bakın aşağıya doğru indikçe işte bu şekilde farklı görevler ve altınlar var. Bu almış olduğunuz altınları uygulama içinde de e, sanki ücretli versiyonunu almış gibi kullanabiliyorsunuz. Uygulama bu şekilde arkadaşlar. Son kez de adını bir daha göstereyim. Uygulamanın adı bu. Şu şekilde hayat resmi var. Yapay zeka gene yaptığın yapacağını. Gayet müthiş. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Beğendiyseniz uygulamayı e, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Aklınıza takılan bir şey olursa da yorumlarda sizleri bekliyor olacağım. Her bir yorumu istisnasız tek tek cevaplıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.